Merhaba, ben Melike. Bugün stok, depo, lojistik yönetimi süreçlerinden bahsedeceğim. Stok yönetimi, bir işletmede ürün veya malzemelerin ne kadarının hangi zamanda, hangi noktada bulunması gerektiğini planlayan süreçtir. Buradaki temel amaç ne fazla stok tutmak ne de eksik kalmaktır. Fazla stok maliyeti arttırır, eksik stok ise üretim veya teslimatın aksamasına neden olur. Bu dengeyi sağlamak için işletmeler ABC analizi, güvenlik stoğu, talep tahminleme ve otomatik stok takibi için yöntemlerden yararlanır. ABC analizi ürünleri işletme için önem ve değer düzeyine göre 3 gruba ayırır. A grubu az sayıda ama yüksek değerli ürünlerdir. Toplam stok değerinin büyük bir kısmını oluştururlar. Bu ürünler sıkı şekilde izlenir, düzenli sayım, düşük stok toleransı ve detaylı kontrol gerektirir. B grubu orta düzeyde önem ürünlerdir. Ne A kadar kritik ne de C kadar düşük değerli ürünlerdir. Genellikle toplam stok değerlerinin %15-25'ini oluştururlar. Bu grupta kontrol sıklığı orta seviyededir. Örneğin aylık sayım ya da dönemsel analiz yeterli olur. C grubu çok sayıda ama düşük değerli ürünlerdir. Stok değerinin etkileri azdır. Bu yüzden kontrolü basittir. Burada amaç stok takibini kolaylaştırmak ve fazla efor harcamamaktadır. Depo yönetiminde süreçler mal kabul, yerleştirme, stoklama, toplama ve sevkiyat adımlarından oluşur. Depoda ürünlerin yerleşimi genellikle adresleme sistemiyle yapılır. Yani her bir ürünün belirli bir konumu vardır. Bu hem arama süresini azaltır hem de hata oranını düşürür. Ayrıca WMS gibi sistemlerle ürün hareketleri dijital olarak izlenebilir. Lojistik yönetimi ise bu zincirin dış halkasını oluşturur. Tedarikçiden depoya, depodan müşteriye kadar olan taşıma sürecini planlar ve optimize eder. Burada amaç doğru ürünü doğru yerde, doğru zamanda en uygun maliyetle ulaşmaktır. Bunun için rota planlaması, taşıma yönetim sistemleri ve izlenebilirlik çözümleri kullanılır. Bu üç sürecin birbirleriyle entegre şekilde yürümesi, işletmelerin operasyonel verimliliğini ve müşteri memnuniyetini doğrudan etkiler.